Bugün maalesef Şef Akademi'deki yaşadığımız cumartesi ve pazar etapları arasındaki en yaşamak istemediğimiz etap bu etap. Çünkü diğer etapların sonunda bazen gülüyoruz, bazen öğreniyoruz, bazen eğleniyoruz, bazen koltuklarda yerlerimizi alıyoruz, bazen takım değiştiriyoruz. Ama maalesef bu etapın sonunda üzülerek de olsa vedalaşıyoruz. Kadir, Ayten, Çağlar, Ruşa, Dilan. Bu etapın sonunda içimiz kan ağlayarak birinizin Şef Akademi hayaline veda edişini göreceğiz. Bugünkü final etabımızda size bir görev vereceğiz ve hepinizden bu görevi tam eksiksiz ve mümkün olduğu kadar hatasız yerine getirmenizi isteyeceğiz. Bugün bireysel etapta Şef Akademi'ye devam edebilmek için sizlerden bize tabaktaki garnitürüyle beraber servis edeceğiniz bir porsiyon tavuk Kievski yapmanızı isteyeceğiz. Tavuk Kievski içerisinde baharatlı tereyağının olduğu, güzel pişmiş, panesi yerinde bir tavuk yemeği. Yanındaki garnitürü ve içeriğinin dolgunluğuyla da hepimizin, özellikle üçümüzün çok aşina olduğu bir yer.
Uf. Kaç dakika ihtiyaçları var Arda abi?
Arkadaşlar, tavuk Kievski etabı için size başla bitir, sunumu yap. Toplam otuz beş dakika veriyorum.
Nasıl bildin?
Kaç?
Az değil mi ya?
Alışveriş için
Ne mutlu oldu arkadaşlar.
altmış saniye süreniz olacak. Şimdi market alışverişine doğru sizi uğurlayacağız ama önce daha rahat çalışabilmeniz için ufak bir yer değişikliği yapalım. Ruşa, seni bir yan standa alalım lütfen bıçağınla beraber. Ve Ayten, sen de bıçağını al lütfen. Ve Ruşa'nın boşalttığı standa geç. Böylece hepiniz daha rahat, geniş ve eşit bir şekilde bireysel etapta Şef Akademi'deki yolunuza devam edebilmek için yarışabileceksiniz. Şimdi geldi alışveriş vakti.
Evet efendim, sevgili yarışmacılar, e, hemen ilave edeyim ki ana madde tavuk markette değil, ha, hava sıcak malumunuz, dolaplarınızda. Yani markette tavuk aramayın, dolaplara bakın, dolapta sizi bekliyor tavuklar. Şimdi hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Değilsiniz galiba, değil mi?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir daha hazır mısınız?
Hazırız.
Hah, şimdi oldu.
Oldular.
Buyurun efendim.
Bravo!
Alıyor musunuz? Alın.
Onu
Lan o burada değil.
Bir tane vardı.
beraber, Beraber, Tamam, Beraber paylaşalım.
Bu ne? Beraber paylaşalım. tamam. Ee, onu almayacağım.
Aa, düşürdüm hepsini.
Ona gerek yok.
Arkadaşlar galetaların hepsini aldınız mı?
Baharat yok ya.
Ben sarımsak aldım.
Son
on, dokuz, sekiz, güçlü.
Ne unuttum ya?
Patates, patates,
üç, iki,
bir,
Marketi terk et.
Neyi unuttun?
Limon.
Ispanak.
Evet sevgili arkadaşlar, bu kritik etapta tavuk Kievski yapacaksınız ve süreniz otuz beş dakika. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Biz daha çok hazırız.
Siz daha çok hazırsınız. Hadi bakalım o zaman başlayın.
Hadi hadi.
Başarılar.
Arzu, sen bu tavuk Kievski'yi iyi yapar mısın?
Sizden iyi olmasın Arda Bey, çok iyi yaparım.
Dur ama o dondurucu.
Hayır, hem dondurucu hem soğutucu olarak kullanabiliyoruz. Bak tavuklar burada.
Ha, tamam o zaman.
Ee, aromatik tereyağımı yapıyorum şimdi. Dolaba atıyorum, hazır. Şöyle şöyle yapıyorum. Ee, sonra tavuğuma geçeceğim, açacağım. Dinlendireceğim bunu, bir buzluğa atacağım. Bir tane daha yapıyorum yedek, ya küçük olursa diye.
Ee, iki gündür kötü seçiliyoruz. Ee, aslında bugün kötüyüm diyemeyeceğim. Sadece diğer takımlar daha iyi. Ee, üzücü bir durum tabii ki. Bugün kalmayı çok fazla beklemiyordum açıkçası. Burada kalmayı beklemiyordum. Geçeriz diye düşünüyordum. Ama dediğim gibi diğer takımlar bir tık daha iyiydi bizden. O yüzden. Bakalım ya ne olacak? Herkes için en iyisi ve en hayırlısı olsun diliyorum. Umarım her şey güzel olur. Umarım kalırım. Umarım ilk yaptığım şey beni daha ileriye taşır.
Evet Kadir, ilk sarma işlemini sen geçtin gördüğüm kadarıyla.
Evet şef,
Yalnız biraz patlamalar, çatlamalar var.
Farkındayım ama tavuk Tavuk açılmıyor.
Senin sıkıntı yapmasın bunlar sonra.
Bunu sıkarken iyi sıkacağım. Dondururken panelemesini biraz güçlü yapacağım.
Ha, peki.
Dışarıya taşmasını engelleyeceğim yani olabildiğince. Çünkü tavuk açılınca yırtılıyor.
Onu öyle koyarsan yanlış koyarsın.
İkinci...
Nasıl yani şef?
Böyle koyacaksın.
Ha, şu şekilde.
Ha. Sonra böyle kenarlarından alacaksın.
Ha evet, evet, evet.
Ya kafayı, saksıyı çalıştır biraz.
Şefim elemedeyiz ya biraz.
Elemedesin ama saksıyı çalıştırmıyorsun.
Doğru.
Sonra sonra ha göster bakayım. Evet.
Doğru şu şekilde.
Tamam.
Ops.
Tamam. Şimdi bir tur öyle yaptın. Dur bakalım. Kes streçini. Heh.
Bir şey gitti.
Şimdi kenarından
Eyvah.
heyecan ya. Heyecandan ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Şu an kafam bir turu gitti.
Şimdi kenarından kapat bunu. Şimdi öbür türlü yaparsan kenarından elcik yapmış olursun, anladın mı?
Ha, evet şef.
Ya ya.
Ama bunu bilmiyordum cidden.
E tamam, ne biliyordun ki zaten, öğreniyorsun işte. Koy bakalım.
Evet.
Şimdi sağından solundan pay al.
Şu kadar yeterli, aynen öyle.
Anladın? Evet. Ha? Şimdi bir tur sar. Bak. Ya.
Gayet pratik.
Gördün mü? Ya.
Evet, vallahi.
Yürüt. Ha. Şimdi.
Şimdi tahtanın üzerine paneleyeceğiz şef.
Ha. Sağ sol. Sağ sol. İyice böyle rol yapıyorsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Sağ ol şef.
Kolay gelsin. Şimdi geldik Çağlar'a. Çağlar ne yapıyor? Hey maşallah. Çağlar, sen benim stilim yapıyorsun. Daha tombik.
Tombik ve baton büyük.
Baton. Ama bunu çok iyi dondurman ve çok iyi panelemen lazım. Çünkü bu açılır.
Evet şef.
Hızlıca hemen derin dondurucu. Yapıştır. İyice bir soğut. Soğut. Arkasından pane hazırlığı, iç harç. Biz adamın yanına geldik. Adam kaçtı gitti ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.